Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte yeni bir mücadele yapacağız. Bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz. Hedefimiz tabii ki en sondaki oyuncu simgesini alabilmek. İsterseniz videoya girmeden şöyle bir iki tane kutu açalım. Şansımız var mı bilmiyorum ama 75 altında da bir şey alamadık maalesef. 28.000 kupa olmamıza da çok çok az kaldı. Son 14 kupamız var arkadaşlar. Sonrasında 28.000 kupa olacağız ve buradaki mega kutuyu da almış olacağız. Gayet güzel olacak. Büyük ihtimalle bir sonraki videolarımızdan birinde 28.000 kupa oluruz arkadaşlar. Buradaki büyük kutudan da bir tane açalım. Sonrasında mücadeleye başlayalım. Evet, büyük kutulardan yana pek yüzümüz gülmedi. Umarım mücadeleden yana yüzümüz güler. Gerçi yani geçenki videolarımızda büyük kutulardan güzel şeyler çıkarttık. En son biliyorsunuz Crow çıkartmıştık arkadaşlar. Gayet güzel olmuştu. İzlemeyen arkadaşlar izleyebilirler. Oo bak oraya geçmiş. Gizli gizli. Bir daha yemememiz lazım. Çok güzel. Hadi öldürürüz onu. Öl kanka. Öldüremedik. Bir de attık. Çok güzel. İlk killimizi aldık arkadaşlar. Şöyle. O bizi öldürmeden biz onu öldürdük. Gayet güzel. Şunu buraya çok yaklaştırmayalım. <laughs> Evet, taretimiz güzel bir bölgede aslında. Haydi haydi, çok az canı var. İkisinin de çok az canı var. Kanka almamız lazım. Birini aldık. Şu Edgar'ı da alalım. Çok güzel, Edgar'ı da aldık. Şu an çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Umarım hep böyle iyi gidebiliriz. Şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Gayet güzel olur bence. Öl kanka kanka, öl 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 öl. Hayır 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 hayır. Alırız, çok güzel. Aldık kanka, seni de alalım. Hayır. Ölmeyeceğim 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 ölmeyeceğim. Evet. Hayır ya, oradaki şeyi de öldürseydik çok güzel olacaktı. İsmini unuttum bir an. O uzağa atan rakibin ismi neydi ya? Şöyle yapalım mı kanka biz sana? Haydi. Ölürsün ölürsün, birini alalım. Çok güzel, birini aldık. Kanka çok gidiyorsun ya. Ayıp ediyorsun ha. Bizim Rico biraz şey oynuyor, acemi oynuyor sanki. Başlarda güzel oynuyordu da. Yani Edgar'ın <laughs> üstüne niye koşa koşa gidiyorsun ki, değil mi?
Aslında şu an öndeyiz. Şöyle yapsak nasıl olur? Çok güzel olur bence. Çok güzel olur. Tamam, iki tanesini aldık. Üçüncüsünü da aldık sanırım. Herkesi aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu ve maçımız bitti. 33 puanla öndeyiz. Biz hiç ölmedik herhalde. Bir kere mi öldük ne? Ama güzel oynadık arkadaşlar. Şimdi hakkını verdik. Evet, ilk kutumuzu alalım. 13 altın, 8 eşya parçası ve güç puanları. Hemen ikinci maçımıza giriyoruz. Umarım o da birinci maç gibi eğlenceli geçer ve sonunda biz kazanırız. Jessie güzel karakter arkadaşlar şimdi. Jessie tam böyle takım maçlarında kullanılacak karakter. Şöyle çok güzel aldık. İlk killimizi aldık. Erken aldık. Seni de alalım kanka. Seni de aldık. Mükemmel. Kanka içine çok girme. İçine çok girme. Bak bir tane daha vursa öleceksin. Bak bir tane daha vurursa öleceksin dedim. Ulan biz de öleceğiz şimdi. Heh tamam. Öldürdük. Sıkıntı yok. Ölmedik. Çok girmeyin adamların içine. Bak adamın az bir şey canı var. Üstüne üstüne gidiyor ya adamların. Bak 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 bak. Sen de yapamıyorsun. Bak sen de yapamıyorsun. İki kere öldü adam. Tamam. Edgar'ı alıyoruz. Çok güzel. Edgar'ı aldık. Alırsınız kanka onu. Alırız. Çok güzel. Şöyle bir şey yapalım. Evet. Kaçalım. Barley bize uzaktan uzaktan sıkıyor. Evet. Şurada şöyle bir pusuya yatalım. Şunu da şöyle bir attık mıydı? Tamamdır. Onları oradan çıkartalım. Çok boşa gitti ya. Özel gücümüz gerçekten çok boşa gitti. Sıkıntı yok ama Edgar çok iyi kaçıyorsun ya. Tamam, Edgar'ı öldürdük. Yalnız biz de öleceğiz. Tamam, ölmeden öldürdük. Şunu ah be ah be. Hayır, o da ölecek, o da ölecek. O da öldü ya, şaka gibi. Süre azalıyor. Sakın sakın ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Ölmeyin kankalarım. Bak şu çok sıkıntı çıkartıyor. Şu yeni karakter var ya. Gerçekten büyük sıkıntı çıkartıyor şu an bize. Kaybedersek onun yüzünden kaybedeceğiz. Bak Piper girme kanka girme. Heh, heh, tamam tamam tamam. Çok güzel çok güzel çok güzel. İyi ilerledik. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Seni de alalım kanka şöyle bir. Haydi mükemmel bir atış oldu. Kaç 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 kaç. Hayır ya. Hayır ya. 36 çok güzel çok güzel. 1-0 aldık arkadaşlar. Maç sırasında gerçekten bayağı heyecanlanıyorum. Kazandık bunu da. Savaş kutumuzu hızlıca açalım. Oo, eşya jeton'u aldık. Direkt knockout. Şimdi knockout bizim için daha tehlikeli olacak. Şimdi knockout'ta hangi karakteri seçsek acaba?
Knockout'a arkadaşlar şey gidebilir ya. Hani map'e baktım da tam Rico'luk bir map'e benziyor aslında. Rico güzel gidebilir diye düşünüyorum. İsterseniz hemen Rico'yu alalım. Rico'muz bizim nerelerdeydi? Üstlerde olması lazım. Aynen öyle. Şimdi Rico'ya hangi şeyleri seçsek? Seken mermilerin dalgalarında her yöne ateşler. Bu güzel aslında. Bunu seçebiliriz. Diğer bir şey olarak da Rico'nun mermileri hem normal hem de süper saldırılarda sektikten sonra artı 124 hasar verir. Onu mu seçsek yoksa bunu mu? %34 daha hızlı koşmaya başlar. Bu daha iyiymiş aslında. Bunu seçelim. Çalı. Çalı olabilir arkadaşlar. Çalının içindeyken hızını %20 arttırır. Çünkü çok çalılı bir map. O yüzden çalıyı seçtim. Yani çalılı bir şey seçtim. Bir de sağlığı %50 daha hızlı doldurmayı seçtim. Zaten normalde olan şeylermiş. Haydi bakalım Rico ile giriyoruz. Rico, Jesse'nin gösterdiği performans sen de göster. Kazanalım şu maçları. İlk iki maçımızı kazandık. Lan ben burayı çok şeyli olarak gördüm de o kadar da değilmiş aslında ya. Ama yine Rico iş yapar ya burada. Evet bizim... Hayır, biz de öldük. Bizim takım arkadaşlarından biri hiç şey yapmadı ya. Hani adam olduğu gibi durdu sadece. Neyse bakalım, tek başına alabilirse çok güzel olur. Alabilecek misin kanka? Ya ben de biraz acemi oynadım. Adamların bütün mermilerini bir anda yedim. Rico'nun canı o kadar yüksek de değil. Neyse bakalım. Barley'i alacak. Çok güzel. Aldın kanka. Kaç. Kaç kaç kaç. Jesse gelecek arkandan. Hadi onu da alırsın. O da... Hayır. Nasıl ya? Adamın canı bir anda azaldı. Biraz daha can doldurduktan sonra yapsaydı o hareketi daha güzel olabilirdi. Haydi. Bir kişiyi aldık mı? Almışız. Mükemmel mükemmel. Canı çok az. Canı çok az. Canı çok az. Şöyle bir şey yapalım. Hayır, ben nasıl öldüm? Olamaz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kanka. Öleceksin. Tamam. Alırsın Barley vs Barley. Kanka canının dolmasına niye izin veriyorsun ki adamın? Adamın canı ne güzel azken gidip öldürsene. Bir de bekliyor boş boş ya. Şaka gibi. Yani şu an internetim gitti anlamadım ama. Adamın canı hazır az kanka, oraya 2-3 tane at ölsün işte ya. Gerçekten yani bu takım olayında çok garip insanlar geliyor. Bunlar bayağı bekleyecek herhalde. Çatışma olduğunda ben videoyu tekrar başlatayım. Evet arkadaşlar, çatışmalar başladı alan daraldığı için. Haydi haydi alırsın. Uzaklaş uzaklaş. Aldık. İlginç bir şekilde aldık. Bu oyun iyi oynarsak çok çok güzel olur arkadaşlar. Hemen şöyle yapmak istiyorum.
Çok güzel, çok güzel. Bir kişiyi aldık. Şöyle biraz gerilere gitmek istiyorum. Oyun kastı, dondu, bir şeyler oldu. Evet, iki kişiyi almışız. Geriye sadece Barley kaldı. O da nereye gitti bilmiyorum. Yukarılara gitti arkadaşlar. Şöyle yapalım biz de. Tamamdır. Onu da alacaktık. Ta ki kaçtı. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Adam bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Hadi alırsın sen onu. Hayır. Alamadı. İnanılmaz. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Bu sefer o gelecek. Gelmedi. Biz gidelim. Kanka öl artık, öl artık. Tamamdır. Nihayet öldürdük gerçekten. Hani <laughs> bayağı bir çekişmeli oldu. İlk maçı kaybedince, yani ilk roundu kaybedince komple kaybederiz diye düşündüm. Fakat ilk roundu kaybettikten sonra kalan roundları aldık arkadaşlar. Şimdi biz son... Evet arkadaşlar, telefonda yeterli hafıza olmadığı için video kapandı. İsterseniz videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.